bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sekiz arası S G K girişi olanlar listeye alındı. Bağkur affı, kademeli emeklilik, kısmi emeklilik. Kısmi emeklilik sistemi, yeterli prim ödemesi yapamayan veya diğer nedenlerle tam emeklilik hakkını kazanamayan çalışanlar için önemli bir finansal destek sunuyor. Yapılan yeni düzenlemelerle birlikte, kısmi emeklilikte aylık maaşlar yedi virgül beş yüz Türk Lirası seviyesine çıkarıldı. Bu gelişme, emeklilik öncesi dönemde gelir sağlama amacı güden bireyler için önemli bir destek sağlıyor. Kısmi emeklilik sistemi, E Y T'den yararlanamayan çalışanlar için önemli bir finansal fırsat sunarken, Ocak ayında beklenen taban emekli aylığı artışıyla birlikte daha cazip hale geliyor. Bu yeni dönemde kök aylığı ne olursa olsun, kısmi emeklilik aylıklarının yedi virgül beş yüz Türk Lirası olarak belirlenmesi, emeklilik hakkı kazanmış bireyler için büyük bir avantaj sunuyor. İşte kısmi emekliliğe dair detaylar. Yeterli primi olmayanlar için devreye giren kısmi emeklilikte de aylık yedi bin beş yüz lira maaş bağlanıyor. Üstelik en düşük emekli aylığının yeni yılda on bin lirayı geçmesi bekleniyor. E Y T'den primi yetmeyip yararlanamayanlar için kısmi emeklilik seçeneği de bulunuyor. Kısmi emeklilikte aylıklar normal şartlarda emekli olup elde edilecek aylıktan yüzde yirmi beş otuz daha düşük oluyor. Ancak kök aylıkları ne olursa olsun yedi bin beş yüz lira aylık bağlanacağı için bir kayıp olmuyor. Ocak'ta taban emekli aylığında artış bekleniyor. Kimleri ilgilendiriyor? Kısmi emeklilik, primini tamamlayamayanlara yaştan maaş hakkı tanıyor. Yaş haddi işe başlama tarihine, statüye göre değişiyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlar on beş yıl, üç bin altı yüz günü dolduğunda elli altmış arası değişen yaşı doldurduğunda emekli olabiliyor. Bu tarihten sonra çalışmaya başlayanların dört bin beş yüz günü tamamlaması gerekiyor. İlk defa çalışmaya Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz, otuz Nisan iki bin sekiz arasında başlayan S S K'lılar yirmi beş yıl sigortalılık ve dört bin beş yüz prim günü doldurduğunda kadın ise elli sekiz, erkek ise altmış yaşında emekli aylığı alabiliyor. Mayıs iki bin sekizden sonra sigortalı olanlar primini bir Ocak iki bin otuz altıya kadar beş bin dört yüz güne tamamlaması koşuluyla altmış üç yaşında emekli aylığına hak kazanabiliyor. Kolay aylık imkanı. Çalışmaya başladığı tarihten önce malul olanlar, engelliliği nedeniyle vergi indiriminden yararlananlar, çalışma gücü kaybı olanlar, maden işyerlerinin yeraltı işlerinde çalışanlar, erken yaşlananlar daha kolay şartlarda emekli olabiliyor.
Emeklinin Ocak zammı için ipucu geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Ocak ayındaki enflasyon artışının ipucu orta vadeli programdan geldi. yüzde altmış beş olan iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyon tahmini artış oranını ortaya koydu. Peki maaşlar ne kadar artacak? Kim, ne kadar alacak? İşte detayları. İşte altı aylık oran. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Ocak ayındaki enflasyon zammını, iki bin yirmi üç yılının ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen TÜFE verisi gösterecek. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından hafta başında açıklanan veriler Temmuz-Ağustos artışını yüzde on dokuz nokta kırk dört olarak göstermişti. O P P'deki tahminine göre ise, bu yılın ikinci yarısındaki TÜFE, yani Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin enflasyon zammı yüzde otuz yedi nokta yetmiş altı olarak gerçekleşecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşı nasıl değişecek? Mevcut maaş, yedi bin beş yüz Türk Lirası. otuz yedi nokta yetmiş altı zamlı maaş, on bin üç yüz otuz iki Türk Lirası. Mevcut maaş, yedi bin altı yüz Türk Lirası. otuz yedi nokta yetmiş altı zamlı maaş, on bin dört yüz altmış dokuz Türk Lirası yetmiş altı kuruş. Mevcut maaş, yedi bin yedi yüz Türk Lirası. otuz yedi nokta yetmiş altı zamlı maaş, on bin altı yüz yedi Türk Lirası elli iki kuruş. Mevcut maaş, yedi bin sekiz yüz Türk Lirası. otuz yedi nokta yetmiş altı zamlı maaş, on bin yedi yüz kırk beş Türk Lirası yirmi sekiz kuruş. Mevcut maaş, yedi bin dokuz yüz Türk Lirası. otuz yedi nokta yetmiş altı zamlı maaş, on bin sekiz yüz seksen üç Türk Lirası dört kuruş. Mevcut maaş, sekiz bin Türk Lirası. otuz yedi nokta yetmiş altı zamlı maaş, on bir bin yirmi Türk Lirası seksen kuruş.